Ez dimeşim fermanlı bêmetê, em natirsin ji tank û topê dewletê.
Var mı? Demiyor, evet var. Ez sen de beni anla. Anostur nedir beni geçmez. Benim evladım oradaysa ben anosu manosu dinlemem. Sizin evladınız da varsa bizi anlayacaksınız.
Em ji bo zarokê xwe hatine, zarokê me pencî ro, deng ji zarokê me nayê, em zarokê xwe xwedî derkevin sûc e, hager sûc e, bê sûc e.
Dağılın. Dikkat, polis konuşuyor.
Çima hûn nahêlin? Derdê we çi ye?
Burada eylem yapan gruba sesleniyorum.
Ev pencî ro zarokê me bêdeng in. Deng zarokê me nayê.
Yapmış olduğunuz eylem Bakırköy Kaymakamlık makamınca yasaklanmıştır.
Bêxeber in. Ne telefonê wan hene, ne görüşê wan hene, ne mektûbê wan hene.
Derhal eyleminize son verip dağılın. Aksi takdirde müdahale edilecektir.
Çima hûn nahêlin ku em herin ber devê hefsê? Ji bo çi derdê we çi ye? Niye bırakmıyorsun, niye?
Dikkat dikkat, polis konuşuyor.
elli gün oldu, elli gün.
Bu gruba yaptığım son uyarıdır.
elli gün oldu, haberi yok. Haber alamıyoruz. Çocuklar haber alamıyoruz.
Yapmış olduğunuz eylem Bakırköy Kaymakamlık makamınca yasaklanmıştır.
Niye? Berat.
Derhal eyleminize son verip dağılın.
Ayıptır ya, ayıptır ya.
Aksi takdirde müdahale edilecektir.
Efsuce ya, efsuce, kusuce, ben suce. Anha ben suce, kusuce, anha ben suce. Penciro, penciro. Haber zarroke me tüneye, zarroke me be haberin. O haberi yok, elli gün oldu, elli gün oldu. Haberi yok, ne telefon, ne mektup, ne görüş, hiçbir şey yok. Niye kaldıramıyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz? Niye? Bu suç mu? Hangi suç mu? Suç. Söyleyin suçtur. Biz sahip çıkıyoruz, çocuklar sahip çıkıyoruz. Biz korkmuyoruz. Her hafta buradayız. Her hafta. Kusura bakmayın. Ayıptır ya. Yüzlerce polisler geldi ya. Yüzlerce ya. Biz anneyiz, anneyiz. Ciğerimiz yanıyor. Kim dayanacak? Biz dayanamıyoruz. Uyuyamıyoruz. Yemiyoruz. Gülüyor bak gülüyor, polisler bize gülüyor. İnşallah senin başına da gelir. İnşallah senin başına da gelir. Gül gül. Hadi gül. Gülüyorsun. Biraz utanın ya. Biraz utanın ya. Ayıptır ya. Fedi bikin ya. Qet qet wijdanê we tune ye. Qet rûmeta we tune ye. Hûn heq bê rûmetin. Hûn heq bê hisiyetin. Hûn heq bê bê wijdanin, bê dînin, bê îmanin. Hûn dibên Tirkiye dewleta Misilmana ye. Ka Misilmantî? Çi ferqiya we û İsraîl ji hev tune ye. Hûn ji İsraîl xerabtir dikin. Hûn dibên İsraîl zalim e. Hûn ji İsraîl xerabtirin. Ka hurmeta we? Hûn Filistînê nanêrin, em jî Hûn Filistinê ji Filistinê xerabtir bûne. Hûn jî eynek Filistinê li me dikin. İsrail, hûn birayê İsraîl in. Qusurê nenêrin. Eybe ji we re eybe. Heftê fedî bikin. Ne kadar polis gelmiş. Binlerce polis geldiler. Biz kaç kişiyiz? Biz anneyiz, ciğerimiz yanıyor. Ne istiyorsunuz bizde? Ama her hafta ben. Her hafta buradayız. Her hafta. Emine Şem Yaşar. O arabada da geziyorlar, gidiyorlar. Adilede oturuyorlar. Öyle yaparız. Sonuna kadar. Kusura bakmayın. Hiç kusura bakmayın. Bijî berxwedana zindana!
Berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana zindana.
Bijî berxwedana zindana! Berxwedana zindana! Berxwedana zindana! Bijî berxwedana zindana! Em dê de dê! Cegeremiz yanıyor.
Neden bu sefer de açmadığınızı açıklar mısınız? Daha önce anons yaptığınız kişiler dağılıyor şu an.
Kaldıramıyorlar. Kaldıramıyorlar. Anneler kaldıramıyorlar.